Ama çok güzel bir köprü. Şöyle bir bakalım. Bakar mısınız bu güzelliğe?
Şu güzellik var ya, bu tarafa çevir de güzellik çıksın orada ya.
Bakar mısınız bu güzelliğe? Evet, geldi yine.
Gerçekten muhteşem.
Yine bir videonun sonuna geldik. <laughs>
Ya daha devam edelim. Niye sonuna geldik ya? Kar Köprüsü ile ilgili bilgi verdin mi insanlara?
Kerim, hele buranın bu kar köprüsü nedir ya? Bugün bize kar getirdi.
Bu kar köprüsü 1557 yılında Roma İmparatorluğu'nun 4.
Tarihe gerek yok.
Kral Kar tarafından yaptırılmıştır. Neredeyse 600 yıllık çok eski bir köprü. Orta Çağ'dan kalma bir köprü. Kral valla çalışkan adammış. Güzel köprü yapmış.
Vallahi kar geldi yeter.
Biz de böyle buraları yaşamak için işte böyle bunu yaşamak için buradayız. Gerçekten muhteşem bir köprü. Sves ne nehriydi burası ya?
Ya boş ver.
Sverta.
Sverta Nehri.
Sverta değildi. Nehrin ismini unuttum ama çok güzel bir nehirle birleşmesi.
Çok önemli değil zaten.
Ama bunların doğrusu benim videolarda, eğer burada eksik çıkarsa benim videoları da takip edin yani.
Ya bizim için ille adı, tarihi önemli değil. Görsel bakıyoruz.
Aa, onlar çok önemli. Onlar çok önemli.
Tarih dersinde değiliz hayatım işte. Baktık, gördük, gidiyoruz.
O zaman şöyle diyelim. Köprü çok güzel, nehir çok güzel, Prag çok güzel. Prag diyorsun bu işlere.
Okey. Bırak bu işleri, biz çekelim. <laughs> Evet, Kerimciğim yaptı şovunu. <laughs> Evet, nehir de burası.